Hadi çocuklar, hazır mısınız? Şimdi bu boyalarla ayak baskısı yapacağız, tamam mı Eylül? Tamam. Bak buraya kağıt koydum. Ben sizin ayaklarınızı boyayacağım rengarenk. Bak burada renkli boyalar var. Sonra da siz de ayaklarınızla buraya basacaksınız. Hadi başlayalım. Şimdi ben renkleri buraya dökeceğim. Siz de ayaklarınızla buraya basacaksınız, tamam mı? Sarı yaptık. Maviyi de döktüm. Ve sonuncusu yeşil. Önce Eylül başlayacak şimdi aşkım. Sen kırmızıya bas bakalım. Sakın sarıya değme, tamam mı? Bastı Eylül. Kaldır bakalım ayağını. Aa, sakın şaşkın, ne yaptın, oralara bastın. Dur Poyraz da yapsın. Aa, Poyraz sen ne yaptın, oralara bastın sen de şaşkın. Heh, tamam oraya basacaksın. Evet. Hayır sakın. Halının üstüne bastı Poyraz. Ne yaptın anneciğim sen? Yaramaz Poyraz bir de koltuğun üstüne çıktı. İnanmıyorum Eylül, gördün mü? Anneciğim biz seninle yapalım. Gel Poyraz daha bebek ya, anlayamadı. Hadi gel. Hadi sen bas bakalım şaşkın, sen de her yeri batırdın. Hadi gel maviye bas bakalım şimdi ayaklarınla. Bas Eylül. Kaldır bakalım şimdi nasıl oldu. Aa, Eylül'ün kocaman ayağı çıktı. Bir kere daha bas bakalım. Evet. Bir daha çek çek. Aa, Eylül'ün ayağı çıktı burada kocaman. İki tane. Poyraz sen ne yaptın? Yeşile mi bastın? Ay Poyraz ne yaptın sen anneciğim? Ne kadar şaşkın bütün renkleri. Hayır hayır, gel buraya. Gel buraya şaşkın bebek, ne yaptın yerleri? Hii, Poyraz ne yaptın? Anneciğim kağıdın üstüne yapacaktık. Sen her yere boyadın. Hii, ne yaptın sen şaşkın bebek? Hayır bir de oralara çıkıp oturuyorsun. İnanmıyorum sana Poyraz. Hii, buralara kadar gidiyor yaramazın ayakları. Bak bak. Bak burada bir tane ayak var. Bak bir tane ayak var. Seni küçük yaramaz. Basma sakın, ne yaptın Poyraz, şunlara bak. Ay benim elime de bulaştı. Eylül sen ne yapıyorsun? Hala yapmaya mı çalışıyorsun anneciğim? Tamam çek bakalım ayağını, çıkacak mı? Ben tuttum. Olmuyor işte. Bir daha bas. Aferin. Bastık. Çek bakalım ayağını şimdi. Aa olmadı. Bak bununki gibi olacaktı. Ama bu çirkin oldu. Hadi gel ayaklarımızı yıkayalım. Hadi koş Poyraz, çabuk ayaklarımızı yıkayacağız. Koşun çabuk hadi.